Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, sayısız nimetler ihsan eden Yüce Rabbimiz, bizleri Ramazan ayına kavuşturduğun için sana hamdü senalar olsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamberine salat ve selam olsun. Sevgili dostlar, bugün de yine sizlerle beraberiz. Ramazan ayı on bir ayın sultanıdır. Ramazan ayında bizler oruç tutarken yapmamız gereken bazı şeyler var. Ramazan orucumuzun sahih olabilmesi için değerli dostlar, her gün yani her akşam Ramazan orucuna niyet etmemiz gerekiyor. Niyet bir şeyi kastetmek, yani yarınki Ramazan orucuna niyet etmek demektir. Niyet akşam namazından, yani güneşin batmasıyla beraber imsaka kadar yapılan bir ameldir. Peygamberimiz Aleyhisselam innemel a'malu binniyati, ameller ancak niyetlere göredir. Yani eğer niyet olmazsa o zaman amel de olmaz. Her ibadet için niyet etmemiz gerekiyor. Yani zekatımızı verdiğimiz zaman onun zekat olduğuna niyet etmemiz gerekiyor. Hanifi mezhebine göre niyet orucun şartıdır. Şafii mezhebine göre ise niyet orucun rüknüdür, esasıdır. Her iki mezhebe göre de niyet etmemiz gerekiyor. Bazı farklılıklar olsa da niyet olmazsa orucumuz geçerli olmaz. Peki biz bu niyete ne zaman başlayacağız? Güneşin batmasıyla birlikte, yani akşam namazından sonra Şafii mezhebine göre sabah ezanına kadar, yani imsak vaktine kadar niyet getirebiliriz. Eğer bir Şafii sabah namazında, yani imsak vaktine kadar, yani akşam namazından sabah namazına kadar niyet etmez ise o kişi o günün orucunu tutar, fakat Ramazan'dan sonra o orucu kaza etmesi gerekir. Çünkü orucun bir rüknünü ihlal ettiğinden dolayı orucu geçerli olmaz değerli müminler. Hanifi mezhebine göre ise bir kişi akşam namazından zeval vaktine kadar, yani öğle namazından bir an önceki bir vakite, vakte kadar niyet getirebilir. Fakat imsaka kadar niyet getirmesi Hanifi mezhebine göre de daha faziletlidir. Bir insan eğer yarınki Ramazan orucu niyetiyle sahura kalkarsa her iki mezhebe göre de o insanın niyeti yerine gelmiş olur. Çünkü değerli dostlar, niyetin mahalli kalptir. Dil ise kalbe yardımcıdır. Yani niyet kalple olur ama onu dile dökmek ise müstehaptır. Onun için bir insan sahura Ramazan niyetiyle kalkarsa o kişinin de niyeti sahih olmuş olur. Peki Ramazan orucuna nasıl niyet edeceğiz? Yarınki Ramazan orucuna niyet ettim demek yeterlidir. Yani yarınki Ramazan orucuna niyet ettim dediği anda o kişi niyet getirmiş olur. Tabi bunu kalbiyle söyleyecek ve diliyle de telaffuz etmesi müstehaptır dedik. Ama şöyle de daha uzun bir niyet yapmak istiyorum diyen olursa da neveytu savme gadin an edai fardi Ramazan el hadiri lillahi teala. Yani Türkçesi değerli dostlar, içinde bulunduğumuz Ramazan-ı Şerif'in yarınki farz orucunu Yüce Allah için tutmaya niyet ettim diye o kişi bu şekilde niyetini getirebilir. Tabi bu niyeti bir defa mı getireceğiz? Hayır. Her akşam niyetlerimizi tekrar edeceğiz. otuz gün boyunca niyeti her akşam tekrarlamamız gerekiyor. Yoksa e, orucumuza zarar gelir ve o oruç hakkımızda kabul olmaz. Sizleri Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.